Hoş geldin hocam.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun. Sizi tanıyalım önce.
Abdullah Koçak ben. Katip Çelebi Üniversitesi mezunuyum. İlahiyat Fakültesi. 2020 yılında mezun oldum. 5 yıldır aktif olarak öğretmenlik yapmaktayım.
Branşınız ne olarak geçiyor resmiyette?
Resmiyette din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak geçiyor.
Genelde insanlar doktor, hakim, mühendis olur. Küçükken öyle bir hayali olur. Sizin branşınız genele göre biraz farklı. Bu yola sizi hangi nedenler yöneltti? Küçükken de böyle bir hedefiniz var mıydı?
Yani küçükken açıkçası yoktu ama ortaokul çağında son 7 ve 8. sınıflarda böyle bir, yani ailemin yönlendirmesiyle aslında İmam Hatip Lisesi'ne gittim.
Evet.
Yani oradaki ortamdan kaynaklı da bu bölümü seçtim.
Genel olarak öğretmenlik mesleğinden memnun musun?
Yani bu çok genel bir soru. Yani genel olarak memnunum. Ama yaptığım işi seviyorum. Yani severek yapıyorum bunu.
Evet hocam, şimdi nelerden bahsedelim?
Bu konuşmamızda ateizm ve deizmden bahsedebiliriz.
Burada araya gireceğim hocam. İbrahim Erkal dinler misin hiç?
Dinlerim.
Onun bir şarkısı vardı. Hatta geçen yıl Doğuş'la birlikte düet yapmışlar. Gerçi İbrahim Erkal rahmetli oldu ama onun sesini kullanarak Doğuş'la birlikte düet yapmışlar. Orada bir şarkıda hayırsızlar, vefasızlar, kitapsızlar, Allahsızlar diyor. Hani buradaki kitapsız ve Allahsız kelimesiyle bağlantısı var mı ateizm ve deizmin?
Evet, çokça alakası var. Direkt zaten isimlendirmelerle birebir uyuşmakta zaten her ikisi de. Hani her ikisi demesem de atıyorum yani kitapsız bölümü deizm için geçerli. Ateizm için ise hepsi uygun aslında oradaki sözlerin. Bunları söyleyebiliriz.
Bilmeyenler için, bilmeyen arkadaşlarımız için ateizm nedir, deizm nedir? İlk önce bunların açıklamasını
Tabii ki de. Tabii ki de yapalım. Yani ateizm aslında tanrı tanımazcılık olarak geçiyor. Aslında bu inanca sahip kişiler Tanrı'yı ya da yaratıcıyı, bu bağlamda melek, şeytan, kitap, yani Kur'an-ı Kerim, hani sadece Kur'an-ı Kerim özelinde değil, yani İslamiyet özelinde değil, hiçbir dine inanmıyor bu kişiler. Bu bağlamda bunlara ateizm deniliyor.
Peki hocam, bir şey soracağım. Demin ateizmi anlatırken bu inanca sahip kişiler dediniz.
Evet.
Ateizm bir inanç mıdır?
Ya inanç türü olarak geçiyor. Yani tabii ki de bir inanç türü, inanmamak da bir inanç bağlamında bakarsak tabii ki de bir inançtır.
Bir paradoks gibi diyebilir miyiz buna da?
Tabii ki de diyebiliriz.
Süper.
Aslında ateizm hiçbir şeye inanmamayı tercih eden bir felsefe.
Hiçbir şeye inanmamak değil de aslında daha çok bilimsel bakıyorlar olaya. Yani bu grubun mensupları Yani bilimsel bir şey yoksa, yani daha doğrusu onların inanmama gerekçeleri var aslında. Bunlardan birisi de kanıt eksikliği. Bir kanıt yoksa ondan dolayı Tanrı da yoktur. Yani Tanrı'yı bağlayan, yani Tanrı'nın olduğunu var eden bir kanıt olmadığından dolayı bunlar inanmamayı tercih ediyorlar. Bu da aslında bir inanç diyebiliriz bu bağlamda.
Anladım. Yani peki o zaman agnostizmle ne farkı var? Agnostikler sanki daha bilimsel bakıyor olaya. Ateizm daha inanç çerçevesindeymiş gibi anladım sizin anlattığınızdan ama agnostikler bilemeyiz diyor. Kanıtı yoksa bilemeyiz. Hani var da diyemem diyor, yok da diyemem diyor.
Evet.
Daha tarafsız bakıyorlar sanki.
Onlar direkt orta kısımda zaten. Onlar bir yorum yapmaktan çekiniyor aslında baktığımız zaman. Var da diyemiyoruz diyor dediğiniz gibi. Tanrı vardır yani ibaresini de kullanamıyorlar. Tanrı yoktur da diyemiyorlar. Aslında şüpheci bakıyorlar olaya. Ondan dolayı bir yorum yapamayız. Yani kendilerinde bu gücü görmüyorlar aslında.
Şüpheci derken septik diyebilir miyiz?
Ya diyebiliriz. Yani onları evet, evet, evet.
Eski Yunan felsefesinde septisizm vardı.
Hocam bence günaha girmekten korkuyorlar. <laughs> Olabilir mi?
Yani evet olabilir.
Bak,
Yani öyle bir cesaretleri yok diyebiliriz yani.
ulan bir şey diyemiyoruz ama diye böyle.
Aynen.
Aslında agnostikler diğer tarafa gittiği zaman eğer Tanrı varsa ben yok demedim ki zaten diyecek.
He.
Eğer Tanrı yoksa ben var demedim ki zaten.
Şöyle bakabiliriz aslında tarihsel olarak baktığımız zaman antik çağa kadar uzanmakta aslında bu ateizm. Burada 16. yüzyılda aydınlanma çağıyla birlikte pik seviyesine ulaşıyor. Oldukça fazla bir nüfusu oluyor. Yani sayı anlamında, kişi anlamında.
Nüfus mu nüfuz mu?
Her ikisi de yani nüfus da olduğu zaman nüfuz da oluyor aslında. Güç bağlamında da bakabiliyoruz buna.
Yani şöyle hocam, biz daha önceden aydınlanmayı işledik de burada diğer aydınlanmacılar da bu şekilde bizim için önemli olan mantık diyorlar.
Anladım.
Yani mantığın kavrayamayacağı şeylere biz inanmıyoruz diyorlar değil mi?
Kesinlikle.
Aydınlanma ile pik yaptığı nokta bu herhalde.
Kesinlikle, aynen öyle. Yani, zaten kanıt olarak başta söylediğim gibi kanıt yoksa inanç da yok onlara göre. Ya, daha çok atıyorum, dünyanın oluşumundan baktığımız zaman atıyorum Big Bang teorisini ortaya koyuyorlar. Yani bu zaten atıyorum diğer dinler de bunu kabul ediyor fakat bu patlamanın bir yapanı vardır ya da işte bunu yapan bir güç var olarak bakıyorlar. Onlar <chuckles> yani evet, yani bu şekilde bakabiliriz.
Vardır bunda bir hayır mı demişler.
Yani tarihsel anlamda baktığımız zaman bu şekilde. Sonra Hristiyanlık süreci başlıyor aslında. Hristiyanlık süreciyle birlikte ateizm düşüşe geçiyor baktığımız zaman. Bunları söyleyebiliriz ama inanmama gerekliliklerinde kanıt eksikliği kesinlikle en başta. Bilimsel yaklaşıyorlar çünkü olaya. Yani gözle görmüyorsam yoktur gibisinden. Ya bu kanıt eksikliği var ve Kötülük sorunu var aslında. Yani bu da büyük bir etken. Yani kötülük sorununda da şunu diyorlar. Yani bizi yaratan birisi varsa neden dünyada kötülük var? Yani bunu her anlamda diyebiliriz. Yani kötü insan ya da atıyorum doğal afetler. Neden insanlar ölüyor ya da açlıktan ölen kişiler neden var?
Şimdi bunların hiçbiri olmadığı zaman zaten cennette olmuş oluyorsun. Kötülükler, hiçbir olumsuz durumun olmaması gibi konular insanı cennet yaşamı gibi bir yaşama maruz bırakır. Hani şu an dünyada olmamızın bir anlamı kalmaz mı eğer hiçbir kötülük olmazsa, hiçbir doğal afet olmazsa?
Tabii ki de. Ya, çok haklısın. Onlara göre baktığımız zaman bunlar zaten cennete inanmayan bir topluluk.
Ya hocam benim de bir sorum var. Merak ettiğim için soruyorum. Ya şimdi ateizmin, mesela ben ateistim deyip giden bir derneğe, bir kuruluşa, böyle bir kuruluşları var mı dünya çapında acaba? Hani gidip üye oluyorsa mesela.
Yani ben yani Türkiye'de resmi olarak sanmıyorum ama dünyada
Öyle bir şey yok herhalde, değil mi?
Türkiye'de var bir tane.
Adamı döverler mi?
Yok, gerçekten derneği var. Hatta tehdite maruz kaldıklarını da kendileri söylemişti. Türkiye'de bir dernekleri var. Ateizmin yayılması günümüzde artmış mıdır, artmamış mıdır? Arttıysa neden artmıştır? Şimdi demin aydınlanma çağında arttığını, nüfusunun ve nüfuzunun arttığını söylediniz.
Evet.
Daha sonra sanırım matbaanın daha geniş alanlarda kullanılmasıyla daha da arttığını düşünebiliriz. Peki günümüzdeki durum ne sizce?
Ya şu an günümüzde resmi kaynaklara baktığımız zaman Türkiye'de %2,5'luk bir kısım, yani Türkiye nüfusunun %2,5'luk bir kısmı kendisini ateist olarak adlandırmakta. Dünyada ise bu durum %2,3 olarak geçiyor.
Türkiye dünya genelinin üstünde anlaşılan.
Evet, kesinlikle öyle. Ha, şu an benim çevremde de gördüğüm kadarıyla bu ateizm ya da işte ateistim diyen kişiler daha çok hani bir popülarite kurbanı oluyor aslında. Yani onlara göre ben ateistim demek hani arkadaş çevresinde kabul gören bir şey veya kendisini arkadaş ortamına daha çok alıştırmak isteyen bir kişi tarafından. Yani bu kişiler bu şekilde bakıyor. Yani daha çok popüler olayım. Yani işte bir Müslümanım demekle gençler kısmında ya da bir Hristiyanım demek ülkemizde hani ateistim demekten daha az ilgi çekmekte. Çünkü sayı bakımından daha az.
Anladım. Yani bunu genele vurmak doğru değil tabii ki. Hepsi böyle bir trende ayak uyduruyor anlamına gelmez sanırım.
Tabii ki de hayır.
Gerçek manada hani düşünüp taşınıp o fikri benimseyen kişiler de vardır. Ama genel bir trend de var. Hani insanlar sadece ilgi görebilmek için de kendini bu şekilde tanımlıyor olabilir diyorsunuz. Evet.
Aynen öyle.
Bir de hocam benim gözlemlediğim kadarıyla yani Türkiye'de ateist olan arkadaşlar da yani sohbet ediyorsun mesela, Allah'a çok şükür iyiyiz diyorlar. Yani Türkiye'de ateist olmak da bizim kültürümüzde gerçekten zor. Yani şimdi bir cenaze yemeğine gideceksin.
Şimdi o cenaze yemeği sonuçta hani yani orada pilav tavuktan yemeyecek misin ya?
Onunla alakası yok aslında. Bu kültürel bir şey artık dile yerleşen yüzyıllarca, binlerce yıldır ağzın alıştığı kelimeler var.
Ağız alışkanlığı.
Bir kültürün içindesin. O kültürün içinde olduğun için de o kelimeleri kullanabiliyorsun.
Zor yani hani, değil mi? Olmak Türkiye'de biraz zor. Hep işin içinde kalıyorsun yani onu kastetmeye çalışıyorum.
Hiçbir yerde tamamen kaçman mümkün değil zaten. Yani bir şekilde hani Türkiye özelinde konuştuğumuzda İslam ya da yurt dışında Avrupa'da bir yerde Hristiyanlık veya Doğu'da, Asya'da Hinduizm, Budizm vesaire dinler dünyanın her yerinde hani hem inananlar hem inanmayanlar birbirine her yerde maruz kalmak zorunda.
Ona da bakarız değil mi? Diğer dinlere de bakarız. Bir deizm başlığı açarız hocamla beraber.
Hocayı dinlersen diğer dinlere de bakarız.
Kusura bakma.
Tamam. Evet hocam, şimdi ne diyorduk? Nerede kalmıştık?
Yani daha çok işte biraz önce ateist sayısından bahsettik. Yani günümüzdeki nüfusa oranından bahsettik aslında Türkiye'de. Hani diğer bir atıyorum inanmama gereği olarak da burada bir diğer gerekçe olarak yanlışlanamayan kavramların reddi var.
Bir de tutunamayanlar var dedi, biliyor musunuz?
Yanlışlanamayan kavramların reddinde de şu var. Yani dini anlamda örnek veriyorum. Yani bir adam namaz kılıp cennete gideceğini inanıyor. Ya bunu bir ateistin veya bir dini veya felsefi görüşün bunu yalanlaması mümkün değil yani. Yani bilimsel olarak bunu açıklaması mümkün değil.
O zaman doğrudur mu diyeceğiz?
Ha, yani doğrudur demeyeceğiz fakat bilimsel olarak daha çok kanıt olarak bunlar baktığı için bu şekilde bakıyorlar olaya. Bunu da reddediyorlar. Yani bunun hiç içeriğine girmeden ya ben bunu reddediyorum. Yani böyle bir ilke yoktur gibisinden direkt hani kendisini Tanrı yoktur inancına sıkıştırıyor aslında.
Peki yokluğunu nasıl kanıtlamışlar?
İşte kanıt eksikliği. Yani bir kanıt yok aslında.
Peki hocam şimdi hani İslam dediğinde, Hristiyanlık dediğinde veya Musevilik dediğinde bunlar tek bir din. Her ne kadar altlarında mezhepler olsa da tek bir din, tek bir inanç bunlar. Peki ateizm tek bir inanç mı? Yani değişmez tek bir yolu mu var yoksa bunu farklı dallara ayıranlar var mı?
Tabii ki de yani George Smith açık ve kapalı ateizm olarak ayırıyor bunu. Yani şu şekilde yorum yapıyor. Yani bilinçli olarak ateist olan kişiler, yani diğer dinleri araştırıp "Aa, benim işte bunlara inanmıyorum, benim inancım kesinlikle ateizm olmalı" diyen kişiler. Bir de ne yaptığını bilmeyen kişiler var aslında. Ben ateistim. Biraz önce açıkladığımız aslında
Trende uyuyor, popülariteye uyuyor.
popülariteye kaptıran kişiler ise buna ise kapalı ateizm denilmekte.
Hani, daha çok baktığımız zaman çevremdeki yani, yaş gruplarında bu öncesinde lisedeydi. Atıyorum öğrencilerimden de baktığım zaman, atıyorum bir kız öğrencim vardı 3 yıl öncesine kadar. Bu kız gerçekten tabii ki de ailesi de bir babası da ateistti bu kızın ama onunla sohbet ettiğimiz zaman bu kız yani açık ateizm grubunda diyebiliriz aslında.
Araştırmış yani.
Yani araştırmış, birçok dini, İslam dinini, Hristiyanlığı, Yahudiliği, birçok dini araştırmış ve kendisini burada rahat hissediyor. Fakat ona sorduğum zaman yani ateizm ya da işte ateist olmak gerçekten kolay mı ya da zor mu dediğim zaman yani gerçekten zor olduğunu söyledi. Çünkü baktığımız zaman bu genel olarak baktığımız zaman şimdi biz insanız. Yani yaşıyoruz ve ölüyoruz. Hani yakınlarımızı kaybediyoruz maalesef.
Evet.
Ben Müslüman olarak baktığım zaman hani yakınımı kaybettiğim zaman onu diyorum ki yani kendi içimde yani kendi duygularımla ya o iyi bir insandı, kesinlikle cennete gidecek diyebiliyorum mesela. Ama o kızda bu yok. Yani örnek verecek olursam yani Allah korusun babası, annesi vefat ettiği zaman yani ne oldu? Yani hiçbir şey gibi.
Toprak olduğunu söylüyorlar.
Ya toprak oldu ama yani bir sonu yok. Yani insanda bir şey vardır ya, bir sonsuzluk isteği. Yani toprak oldu gitti.
Evet.
Yani bu onu tatmin etmiyor. O da ya aslında diyordu ki ya ben de inanmak istiyorum.
Ha, bunu o arkadaş mı söylüyor?
Evet, aynen tatmin etmiyor.
Tatmin etmiyor. He.
Yani beni bu rahatlatmıyor. Ben de çok inanmak istiyorum, araştırıyorum ama inanamıyorum. Yani bu şekilde bir örnek vermiş.
Şey mi diyor? Ay inanmıyorum mu diyor? Yani bu konu bayağı dallı budaklı bir konu.
Evet.
Yani kısacık bir videoda anlatmak yeterli değil. Anlatılamaz da zaten. Biz elimizden geldiğince tarafsız bir şekilde bu konuyu irdeledik. Bir şeyler sorduk, cevaplarımızı aldık. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.